Nefes al. Maviler bizim ürettiğimiz hayvanların yumurtalarından. Karışık sürü yumurtaları. Bunlardan tabi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz Harikalar Diyarı'na. <laughs> Bugün rutin işlerimizdeyiz. Keyfimize bakacağız abi. Gidip gazel süpüreceğim. Bir el arabası yaprak getirip hayvanlara vermek istiyorum. Tokyo. Tokyo'nun tipini öldüren ben abi. Bugün Tokyo'nun diğer yavrularını da göstereceğimdir. Çok güzeller. Annem ben senin canın yerim. Küçük yavrusu o biçim Tokyo'nun. İkisi birlikte daha da bir güzel oluyorlar zaten. Hele tipine bak hele. Ponçik ponçik dolanır. Neyse ben bir işime gideyim. <laughs> Yakışıklı ayağından gel. Arkadaşlar nasılsınız ya? Çok şükür. Ben aynı devam. Çalışmaya, didinmeye, emek vermeye, çaba göstermeye. Bu arada kümesim.com adresimizde çok yakında aktif olmuş olacak. Çalışacak hepinizi o platforma bekliyorum çünkü herkes orada olsun istiyorum. Bizim için önemli bir site olacak, hele de kanatlı ailesi için. Hadi bismillah. Aha. Tırmığı bulamazsın dostum, dostum, dostum. Tırmığı buldum dırmığı abi. Tavşanlar için yemek topluyoruz hemen. Tavşan bakmak isteyen arkadaşlar alın size maliyeti bu şekilde de düşürebiliyorsunuz işte. Gidin komşunuzun bahçesindeki tut ağacının yapraklarını süpürün. Tut yaprağını çok seviyor tavşanlar. Ha şu da var. Farklı yapraklar da yiyorlar. Kayısı yaprağı da yiyorlar. Bütün yapraklardan yiyorlar ama tut yaprağına ayrı bir hevesleri var. Bir hoşlarına gidiyor tut yaprağı. O yüzden ben de böyle her gün aslında yaptığım rutin bir şey. Bugün el arabasını getirdim ki güzelce doldurayım. İki kafesi de yesin en azından. Sonra sizlerle Tokyo'nun civcivini inceleyeceğiz. Aynı annesine <laughs> benziyor çünkü. Tokyo. Tokyo, Tokyo. Evet, güzel oldu. Bayağı toparladık. Şimdi şöyle bakayım ki el arabasını.
Dayı oğlu. Hadi bakayım. Evet. Çok güzel. Alır bunu. Hepsini alır ya. Biraz da bastırırız. Böyle biraz da bastıracağım abi. Aha. Heh. Güzel. Yastık gibi oldu ha. Çok güzel oldu. Şurayı da alayım. Aha. Bence yeter. Yavaş yavaş yapaşı. Yarına da yesin. Evet. Tutumun yaprağı. Evet. Dayı oğlu. Çok güzel oldu. Aynen. Hadi bismillah gidebiliriz. Tavşanların yemeği tamam bugünlük. Otlarını verim. Otun güzeli. Evet. Tut gazeli. Tut yaprağı. <laughs> Ha, küçük Tokyo dışarı çıkmış. Bak bak. <laughs> Raptor da düzelmeye başladı çok şükür. Tedaviye karşılık verdi tabi. Bakalım inşallah bir daha tekrarlamaz. Geldim. Kafa. Sana hayın.
Hele hele. Orası çok mu sıcak oğlum? Ha, benim işim var. Şöyle yaprak vermem lazım bunlara. Sonra da içeriye vereceğim zaten. Ha. Yiyin çocuklar. Yiyin aslanlarım benim. Yeter mi? <laughs> Bayağı yeter bence. Gerisini içeri atak. Oh. Afiyet olsun. <laughs> Aynen. Gogo. Gogo kızım kaçı bakayım. Evet. Dönelim. Devam ke. Buradan sola ke. Evet. Kızlar, size bol bol yaprak getirdim. Otumuz var, yaprağımız var. Yemeyense aşk olsun, yemezseniz eğer. Heh. Arkadaşlar biz hayvanlara böyle bakırız işte. Heh, bu kadardı. Şimdi Tokyo'nun civcivini yakalayalım ve başlayalım incelemeye. Tokyo'nun kendisi buradayken civcivini de size göstereyim. Dışarıdaydı, bakalım yakalayabilecek miyim? Tokyo'nun civcivi. Tokyo'nun küçük civcivi. Pamuk büyüttü Tokyo'nun civcivini. Raptor'un yanındaydı demin. Şimdi yok orada. Tokyo'nun küçük civcivi, çaktırmayın arkadaşlar. Bakalım. Al. Al kızım. Al oğlum. Al. Ye. Ye. Oh. İyi. Tamam, yemesi elimden yiyor ama biraz korksa da yiyor arkadaşlar. Heh. Ye.
Yakalayabilecek miyiz? Okey. Güvercinler unutmuşuz. Benim yandan geçiren bağırırlar bana. Açsana kapıyı diye. Tamam açarız. Tokyo'nun güzel civcivi. Tokyo. Şimdi bunu sıkıştırayım kenara. Git. İçeri girecek. Oo, çok seri. Severim böyle seri işleri. Çok serisin aslanım. Severim seriliği. Gir içeri. Aha. Şimdi nasıl kaçacaksın Tokyo'nun küçük çocuğu? Ha? Nasıl kaçacaksın şimdi? Buradan kaçabilmen çok zor olacak Tokyo'nun küçük çocuğu. Bak şimdi. Çok iyi, çok iyi. Helal olsun. Beşlik yedik. Ama şunu unutma ki Harikalar Diyarından kaçamazsın abi. Seni yakalarım. Şimdi hatta yakalayacağım. Şu köşeye sıkıştırıp yakalayacağım onu. Bak şimdi. Bakın şimdi. Ah! Parmağımın ucundan kaçtı. Yakalarım. Dedim mi yakalarım. Bak bak. <laughs> Tokyo. <laughs> Küçük Tokyo. Git bakayım git. Ha, doğru yere gidiyorsun Tokyo. Git. Git çıkmaza gir. Bak bak. Ha ha. Şimdi bakalım nasıl kaçacağız. İşte şimdi nana yedin. Buradan kaçma olasılığın yok. Haydi şimdi kapışak kardeş. Kapışak mı? Bak bak bak. Dur sakin ol Turgut'um. Sakin. Nefes al. Hay maşallah. Yeşil yumurtalar nasıl birikmiş oraya bak. Çok iyi. Oh. Tokyo'yu yakaladım. Bir de vurur bana bak bak. Vur.
Hayın, hayın kostok. Evet arkadaşlar, şimdi inceleyebiliriz birazcık. Çok değişik bir tavuk. Ama güzel. Çıplak boynu komple. Hatta içeride inceleyelim. Diğer Tokyo'nun yanına gideceğim. Daha net anlayasınız, göresiniz diye. Uzun derenin dağları, taşları. Bak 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 bak. Tokyo. Şimdi o Tokyo'ya bakın. O da çok iyi. Ama onun mesela şu kısmında bakın arkadaşlar, şu boyun kısmında tüyü var. Bunun yok. Bu daha güzel. <laughs> Bu safkan Türkan oldu. Hiç tüy yok çünkü kafasında, çıplak. Tam çıplak. Paçaları var, 5 parmağı var. Sultan kırması olduğu çok belli. Tokyo'dan çıkma bir sultan kırması muhtemelen bu. Ama kafasının çıplak olması ondan daha kaliteli bir Türkan genetiğinin buna geçtiği anlamına gelir. Zaten bakınca da ortada her şey arkadaşlar. Al Tokyo'ya bakın, bir de ona bak. <laughs> Tamam sen git. Ah, incelememiz tamam. Kızım gidip Tokyo'yla bir tanış. İkiniz aynısınız la. Vallahi aynılar ha. Bu kadar benzerlik olamaz. Aynılar abi. Bak buna bak, bir de buna bak. Tokyo. Aynısınız kız. Git. Ha. <laughs> Güzel güzel, tamam. Tamam çıkıyorum kardeş. Çıkıyorum. Ayağımın altında kalacaksınız ya. Gidiyorum. Demin yumurtaları gördüm. Onları alalım arkadaşlar. Yeşil mavi yumurta gördüm ben orada. Yeni ırklarımız alttan gelen mayandot kırmalar vardı. İşte onlardan gelme yumurtalar onlar. Bakalım. Alabilecek miyim şimdi? Alırız. Bir tane kap alayım. Şu kap bakayım şu yumurtama. Yok bu suymuş. Hı. Ben bunun içinde niye su olur ki, ben onu da anlayamamışım. İslam.
Heh. Kızlar. <laughs> Hanımlar, beyler. Yumurtalar almaya geldim. Pamuk, sen de mi oraya yumurta salıyorsun kızım? Ha? Sen de buraya yumurta salıyor musun Pamuk? Salıyor mu? Buranın yumurtasına baksanıza, maşallah maşallah. Maviler bizim ürettiğimiz hayvanların yumurtalarından. Karışık sürü yumurtaları. Bunlardan tabi sahiplendirme yapacağız. Hatta yumurtaya yeni çıkanlar da var burada mavi yumurta salıp. Karışık sürü yumurtası istediğiniz zaman bunlardan da gönderim yapıyoruz arkadaşlar. Böylece her şey tıkırında, bir tane de kırığımız var. Topladık. Pamuğun yumurtası var kesin burada. Şu maviler şunlar. Şu var ya, şu pürüzsüz olan pamuğun. Diğer yeşil yumurtalar bunun. Bir de öbürü nerede? Bir de şu. Bu da yeşil yumurtluyor. Legbar kırması zaten. Tamam. Bu da horozumuz. Bugün işlerimi tamamladım abi. Bugünkü işlerimiz tamam. Arkadaşlar. Finish'im verebiliriz bugün. Çok şükür her şey tıkırında ve oldu bitti. Kümesimizdeki şu an sabah rutinimi en azından bitirmiş oldum. Şu an hasta tavuklara ve tedavilerde babam uyguluyor. Benim işim bitti abi. <laughs> Bir sonraki videoda görüşeceğiz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Sizleri seviyorum arkadaşlar.